Evet sevgili arkadaşlar, Galatasaray ile ilgili kura analizi videosu yapmıştım. O videonun altında birçok arkadaş keşke bir simülasyonda yayında yapsaydın, biz de görseydik senin simülasyonunda nasıl bir kura çıkacak demişlerdi. Bu şekilde isteklerini gönderdiler ve ben de onlara birkaç gün içerisinde bunu yapmayı düşünüyorum dedim. Bugün fırsat buldum ve kuralar çekilmeden önce bugün Monaco'da saat 7'de, Türkiye saatiyle 7'de çekilecek kurallar. Kurallar çekilmeden önce biz kendi kuramızı çekelim. Bakalım bizim simülasyonumuzda, bizim kuramızda nasıl bir sonuç çıkacak hep birlikte görelim. Bunun için bir bilgisayar kodu, tabii ki manuel olarak bunu yapmak ihtimali yok. Öyle toplarla falan çekme ihtimali yok. Bir kod yazdık. Bir arkadaşımla bana çok yardımcı oldu kodun yazılımında. Ona buradan çok teşekkür ediyorum. Selamımı gönderiyorum. O kodu Python'da çalışacak şekilde bir kod. Hemen buraya o kodu yapıştırıyorum. Evet, bu kodumuz bu şekilde. Eğer merak edenler varsa <clears throat> en başta potlar, yani torbalar ve takımlar yer alıyor ülkeleriyle birlikte. Ülkeler önemli çünkü kod kura içerisinde ülke kısıtı var. Aynı ülkeden takımlar birbirleriyle karşılaşamaz. Bir takım en fazla bir ülkeden en fazla iki takımla karşılaşabilir gibi. Ondan dolayı ülkelerde takımlarla birlikte yer alıyor. Burada görüyorsunuz en başta ve kodun açılımı da bu şekilde. İsteyenler mail atarlarsa bunu paylaşırım. Kendileriyle kendileri de bakabilirler. Evet, şu an kurayı çekeceğim. Gördüğünüz gibi ekranda herhangi bir şey yok. Direkt sizin önünüzde sizinle birlikte kurayı çekeceğim ve ben de bu kuranın, bu simülasyonun sonucunu sizinle birlikte göreceğim. Tuşa basıyorum ve bütün takımların kurası bize birkaç saniye içerisinde gelecek bakalım. Bakalım ve fikstür geldi. Evet. Burada bütün takımların, dediğim gibi bu kodda, yazdığımız kodda bütün takımların fikstürü çekiliyor. Bütün takımların fikstürü çekilmeli ki o kurallar tam olarak yerine gelmiş olsun. Sadece Galatasaray için çekilmiş, yazılmış bir kod değil. Burada takımların fikstürlerini görüyorsunuz. En başta hangi takımın fikstürü olduğu yer alıyor. Galatasaray'ın fikstürüne geldik. Merakla bakalım hangi takımlar çıkmış Galatasaray'a. Evet, birinci torbadan Paris Saint-Germain gelmiş Galatasaray'a ve Paris Saint-Germain'le içeride oynayacak. Ve İspanya'dan Real Madrid. Real Madrid deplasmanına gidecek Bernabeu'ya, zor maç. Ve birinci torbadan zor iki rakip geldi açıkçası. Paris Saint-Germain geçen yılın şampiyonu, Real Madrid her zaman zor Şampiyonlar Ligi'nde. İkinci torbadan Juventus'la içeride oynayacak Galatasaray ve Almanya'ya gidecek Leverkusen. Almanya'daki Türkler şimdiden heyecanlanmışlardır muhtemelen. Bu güzel bir maç olabilir. Güzel bir eşleşme olabilir Galatasaray için ikinci torbadan. Almanya'daki Türkler merakla bekleyeceklerdir o maçı muhtemelen. Ve İtalya'dan yine Napoli, Galatasaraylı taraftarların çok fazla istediği bir takımdı Napoli. Bizim simülasyonumuzda yer almış. Üçüncü torbadan Napoli ile içeride oynayacak Galatasaray. İki İtalyan çekti Galatasaray. İkinci torbadan Juventus'la içeride oynayacak ve Napoli ile içeride oynayacak. Ve Ajax diğer bir eşleşme.
Tanıdık bir eşleşme, deplasmanda oynayacak. Geçen yılda Avrupa Ligi'nde Ajax ile eşleşmişti Galatasaray ve yine deplasmandaydı bu maç. Dördüncü torbadan güzel bir kura diyebiliriz. Pafos, Kıbrıs Rum kesimi takımıyla Galatasaray içeride oynayacak. Tabi bu maçın içeride olmasına izin vermeyebilir UEFA. Burada bir <coughs> bakalım burası nasıl sonuçlanacak. Ve İspanya'dan yine Athletic Bilbao ile Galatasaray dışarıda oynayacak. Şöyle Galatasaray'ın kurasına tekrar bakacak olursak birinci torbadan Paris Saint Germain'le içeride, Real Madrid'le dışarıda. İkinci torbadan Juventus'la içeride, Leverkusen'le dışarıda. Üçüncü torbadan Napoli ile içeride görülecek bir hesabımız var. Ve Ajax ile dışarıda, onlarla da görülecek bir hesabımız var. Dördüncü torbadan Pafos ile içeride, Athletic Bilbao ile dışarıda oynayacak Galatasaray. Evet, gördüğünüz gibi Galatasaray ile ilgili kura analizinde paylaşmış olduğum simülasyonlar hep bu çalıştırmış olduğum koda dayanıyordu. Burada yorumlarda yazan arkadaşların isteğini kırmak istemedim ve bir kurayı simüle edeyim dedim. Kodumuzu birlikte çalıştırdık ve Galatasaray'ın rakiplerini gördük. Bizim kuramıza göre Galatasaray'a Paris Saint Germain, Real Madrid, Juventus, Leverkusen, Napoli, Ajax, Pafos ve Athletic Bilbao çıktı. Bakalım gerçekte nasıl bir kura Galatasaray'ı bekliyor. Hep birlikte bu akşam saat 7'de bu sorunun cevabını almış olacağız. Şampiyonlar Ligi ile ilgili yayınlar bu kanalda devam edecek. Bu şekilde analizler, matematik, hesaplar, Galatasaray ilk 8'e girer mi, ilk 16'da yer alır mı, ilk 24'e girer mi, hangi puan ilk 24 için yeterli olur, ilk 8'e girmek için hangi puan yeterli olur? Umarız bu hesapları da yapıyor oluruz ilerleyen zamanlarda. Ve son 16'ya kalır mı kalmaz mı şeklinde birçok hesap, kitap, kafanızı yormanıza gerek yok. Bu kanalı takip ettiğiniz takdirde bu kanalda fazlasıyla bu tarz içerikler bulacaksınız. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ki daha fazla insanın karşısına çıkması için beğeni sayısı önemli. Abone olursanız ve bildirimleri açarsanız da bu da sizin için önemli. Daha sonraki yayınladığım videolardan haberdar olmuş olursunuz ben yayınladığımda. Kendinize çok iyi bakın. İyi haftalar diliyorum. Görüşmek üzere.